Yeni Akit Gazetesi var. Yeni Akit Gazetesi'nin manşetinde laiklik bahanesiyle Müslümanlara saldıran ve yasal boşluklar istifade eden İslamofobik şizofrenler toplumsal huzuru hedef almaya devam ediyor. İslam'a ve Müslümanlara düşmanlıklarını her fırsatta sergileyen laikçi azınlıklar metroda, otobüste, sokakta gördükleri kendi halinde mütedeyyin insanlara ve sosyal medya platformlarına İslami değerlere saldırarak galis küfürler savuruyor. Vallahi hiçbir kimse de bunu yapmıyor. Kusura bakmayın. Yani Türkiye'yi İran'a çevirdiniz ya. Türkiye'yi Afganistan'a çevirdiniz. Gitgide böyle baktık mı böyle Afganistan gibi olmaya başladı. Bak sağa sola bakıyoruz, Afganistanlı mı bunlar diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz tamamen kara çarşaflarda 50 kişi birden yürüyor. 50 kişi aynı anda ne yapar? 30 kişi aynı anda ne yapar? 20 kişi aynı anda ne yapar? Nereden geliyor? Ne toplantılar yaptılar, ne konuştular? Yani bunlar da takip etmek lazım. Türkiye'de 10 milyondan fazla mülteci olduğu iddia ediliyor. Bunlar kim topluyor? Neyi konuşuyorlar? Ne yapıyorlar? Yani tam tersi onlar böyle özgürce dolaşan kadınlarımıza, kızlarımıza başı açık diye affedersin farklı bir bakış açısı ortaya koyuyor. Kötü kadın muamelesi, kötü çocuk muamelesi yapıyorlar tam tersi. Yani kim bunlar bu kara çarşaflar diyeni de düşman ilan ediyorlar. Laikçi yobaz diyor Yeni Akit Gazetesi. Yobaz ve gerici kendisidir Yeni Akit Gazetesi. Atatürk düşmanıdır. Cumhuriyet düşmanıdır Yeni Akit Gazetesi. 30 Ağustos'ta kalkıp da Anıtkabir yerine Yeni Akit TV'nin KJ'sine Anırkabir yazacak kadar alçaktır. Yani bununla ilgili bir gazete tutmuş, efendim laiklik bahanesi laik yobazlar diyor. Laiklik aydınlıktır. Laiklik çağdaşlıktır. Laiklik muasır medeniyetlerin ötesidir. Adalettir laik. Sadece bir kişiye biat edip de onun etrafında böyle dönen insanlar laik düzen değil, demokratik değil. Bunlar hiç bilmezler. Ümmete kul olan insanlardır. İnsana kul olan insanlardır onlar. Öyle şey olur mu ya? Kimse kimsenin özel hayatına karışmasın. Şahıs Müslüman abdestini alsın, namazını kılsın. Buna karışan var mı? Yok. Diğer tarafta vatandaş rahatlıkla istediği gibi yesin, içsin, dolaşsın, giysin. Buna ne karışıyorsunuz ya? Yani burada bireysel bir olayı tamamen laik düzen isteyen, Atatürk'ün ilke ve devrimlerini savunan insanları laikçi yobaz diyorsunuz. Siz çok mu aydınsınız? Beyniniz çok mu aydın? Milattan önceye kalmış beyniniz. Konuşturacaksınız adamı.